Selam arkadaşlar. Yemek yemeye geldik.
Bugün çok çalıştık. Yoğun bir iş günüydü. Peynir ve zeytin işinde yoğun bir gündü bugün. Yorulduk. Murat kardeşimle beraber yemek yemeye geldik.
Konuş.
Bugün köyümüzün çiçekli bahçelerinde satış yaptık. Peynir, tereyağı ve zeytincilik işi yaptık. Bu işin sonunda yorgunluk çöktü ve karın acıkması oldu. Karnımız acıktığı için yemek yemeye geldik. Yok, kola değil bu, Pepsi götür.
Evet arkadaşlar, şu an yemeğimiz geldi. Aç karnımızı matrayla beraber doyuracağız. Şu an matra Bismillah deyip başladı.
Demedim ya.
Demedin mi?
Direkt başladım. Çok acıktım. Aha.
Evet, gördüğünüz gibi çok acıkmış.
Yok, şu an millet yemek yiyip yemeyeceği mi sordu da konuşuyorsun?
Evet.
Acı olup açma olmadığı mı sordu da?
Yorumları izle sadece.
Konuşuyorsun. Tamam, izleyelim bakalım.
Sadece yorumları izleyelim arkadaşlar.
Bakalım. Bakalım sormuşlar mı sana açlığın tokluğun?
Görüşmek üzere.
Heh.
Arkadaşlar siz cevabını verirsiniz yorumda. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.